Herkese merhabalar. Bugün sizlere çilek reçeli tarifim olacak. Çilek reçeli için ben 1 kilo çilek satın aldım. Bunların saplarını kestim ve bir kaba koydum. Şimdi bunları güzelce yıkayacağım ve ondan sonra üzerine şeker koyup en az 4 saat, isterseniz akşamdan hazırlayıp bütün gece bekletebilirsiniz. Sabah kaynatacağız sonra bunları. Çilek reçeli için önemli bir nokta, küçük çilekler seçmeniz çok önemli. Büyük çilekler varsa ben onları ayırıyorum, kullanmıyorum. Çilek reçelinde makbul olan küçük boy çilekler. Şimdi daha yeni başladı çıkmaya. Ben ilk hasatım, her zaman aldığım yerin ilk hasatı gelmiş bu hafta. Onu buldum, aldım. 1 kilo çilekten reçel yapacağız. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Şu anda saplarını temizledim ve yıkıyorum. Yıkayacağım, süzeceğim. Süzdükten sonra tencereye alıp üzerine şeker koyacağım. 3-4 dakika sirkeli suda beklettiğim çileklerimi güzelce yıkadım. Fazla bekletmiyoruz suda, 3-4 dakika en fazla, çünkü suda duran çilekler pörsür ve güzel bir şekil almıyor, dağılıyor. Yıkadım onları güzelce. Şimdi süzgecime koydum. Bunlar bir yarım saat kadar böyle iyice suyunu salacak. Ondan sonra şekerini koyup tencereye alacağız. Yarım saat böyle bekletiyoruz. Şimdi hanımlar, yarım saat boyunca benim çileklerim süzüldü, bekledi ve geniş bir tencere aldım. 1 kilo çileğe 1 kilo şeker kullanacağız. Ne kadar çilek varsa o kadar kiloya kilo olacak yani. 2 kilo çileğiniz varsa 2 kilo şeker kullanacaksınız. Bunlar süzüldüler ve tenceremize biz sıra sıra bir sıra şeker, bir sıra çilek, bu şekilde. Evet, çileklerle şekeri sıra sıra dizmiştik. Ondan sonra kapağını kapattım ve buzdolabına ben bütün gece beklettim. Sizin zamanınız yoksa bütün gece bekletemezseniz en az 3 saat bekletmeniz gerekiyor. Durduğu sürede çilekler suyunu salıyor ve şeker erimeye başlıyor. Şöyle kıvamını görüyorsunuz. Ben şimdi bunu ocağa koyacağım ve en kısık ateşte yavaş yavaş kaynamaya bırakacağım. Renginin değiştiğini siz de hep birlikte göreceksiniz.
Şimdi gördüğünüz gibi bu böyle kaynamaya başladı ve çilek olduğu için köpürmeye başladı. Bu köpükleri almak için ben bir kaşık tereyağı kullanacağım ve şöyle eritiyorum. En küçük göze aldım. Ocağımın en küçük gözüne en kısık ateşte böyle ağır ağır pişireceğim. Tereyağı eriyecek içinde. Tereyağımız eridi. Böyle ağır ağır ocağın en küçük gözünde kaynatıyorum. Gördüğünüz gibi. Ev mis gibi kokuyor. Her yer çilek kokusu doldu evime. Keşke kokuyu size de gönderebilsem. Böyle kısık ateşte kaynatacağız 40 dakika boyunca. Bir renk olacaktır. Şimdi ben altını kapattım. Şöyle bir mutfak bezim var. Islattım ben onu ve sıktım iyice, süzdüm suyunu. Ve şöyle nemli bir bezi üzerine örtüp kenara alıyorum ve bunu akşama kadar bu şekilde bırakacağım. 4-5 saat en az. Evet hanımlar, bildiğiniz üzere en son nemli bir bez örtmüştük reçelimizin üzerine ve reçelimiz o şekilde bekledi, soğudu ve ben onu boşalttım. Şöyle bir kavanoz reçelim elde ettim. 1 kilo çilekten bir kavanoz ve bu kase çıktı. Kıvamını size göstermek istiyorum. Tam 50 dakika boyunca kaynayan reçelin kıvamı bu şekilde. Sıvı geliyor olabilir size ama biz özellikle bu şekilde tüketiyoruz. Kızlarım ekmeği banmayı çok seviyorlar. 50 dakika reçelin kaynama süresinde oluşan kıvam bu şekilde. Siz daha fazla kaynamasını istiyorsanız, daha koyu olmasını istiyorsanız daha fazla kaynatabilirsiniz. Ama dediğim gibi renginin kararma ihtimalini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bu şekilde kıvamını gösteriyorum. Rengi çok güzel, tam istediğim gibi. Umarım tarifimi beğenmişsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.